Merhaba. Bugün seninle çok konuşulan şehirlerden değil, çok övülen kampüslerden değil ama gerçekliğiyle, kendi tarzıyla insanı içine çeken bir yerden bahsedeceğim. Bu şehir Zonguldak. Üniversitesi Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi. Bu videoyu açtıysam muhtemelen tercih dönemi kapıda. Y K S bitti ya da bitecek. Tercihler, listeler, şehirler, bölümler. Kafanda deli sorular dönüyor olabilir. Hangi üniversite, hangi şehir, sadece bölüm değil yaşanacak bir yer de lazım. İşte ben de bu noktada sana yardımcı olmak istiyorum. Reklam yapmayacağım, parlatmayacağım. Sana içten net ve gerçek bir tablo çizeceğim. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Önce şehirden başlayalım. Zonguldak. Karadeniz'in batı kıyısında İstanbul'a yaklaşık altı saatlik mesafede bol yeşil, bol mavi, bol sessizlik. Burası Türkiye'nin ilk maden şehri. Yani tarih boyunca emekle, alın teriyle yoğrulmuş bir kent. Her sokağında kömürün izi, her evde bir madencinin hikayesi vardır. Ama Zonguldak sadece bununla sınırlı değil. Aynı zamanda doğal güzellikleriyle inanılmaz bir yer. Gökgöl Mağarası, Filyos Plajı, Kapuz, Değirmen Ağzı, Harmankaya Şelalesi, Bostandüzü Yaylası ve daha niceleri. Burada doğa gerçekten iç içe. Yani bir sabah uyanıp on dakikada sahile varıp kahveni içebilirsin. Ya da ders çıkışı ormana yürüyüşe gidebilirsin. Zonguldak sana huzur sunar. Ama tabii her huzurun bir bedeli var. Şunu bilerek gelmelisin. Zonguldak küçük bir şehir. Büyük alışveriş merkezleri, canlı bir gece hayatı ya da konserlerle dolu bir etkinlik takvimi yok. Yağmurlu gün sayısı oldukça fazla. Özellikle kış aylarında bazen haftalarca güneş görmediğin olur. Ve evet, ilk zamanlar bu şehir sana biraz kapalı, biraz içe dönük gelebilir. Ama işte tam burada bir soru var. Sen kalabalığın içinde kaybolmak mı istiyorsun, yoksa gerçekten kendine ait bir alan mı arıyorsun? Burada insanlar biraz zamanla açılır. Ama bir kez seni kabul ettiler mi, sırtını dayayabileceğin bir çevre olur. Sosyal imkanlar sınırlı. Ama doğa sana hep açık. Sessizlik bazen yalnızlık gibi gelir. Ama o sessizlik içinde kendini bulursun. İşte Zonguldak tam da bu yüzden farklı bir deneyim sunar sana. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Ama kökleri çok daha eskiye, bin dokuz yüz yirmilerdeki maden mektebine kadar uzanıyor. Bu yüzden maden mühendisliği, jeoloji, inşaat gibi alanlarda çok güçlü bir geçmişi var. Bugün hala Mühendislik Fakültesi Türkiye genelinde saygın bölümlerden bazılarına ev sahipliği yapıyor. Tıp fakültesi, diş hekimliği, hemşirelik, eczacılık gibi sağlık bilimlerinde de son yıllarda büyük gelişmeler yaşandı. Laboratuvarlar, klinik eğitimler, hastane ile entegre sistemler fena değil.
Ayrıca birçok bölümde akademik kadro oldukça nitelikli. Özellikle öğretim görevlilerinin bir kısmı sahadan geliyor. Yani anlattıkları şey sadece teorik değil. Ve şunu söyleyeyim. Bazı hocalar gerçekten öğrencilerin yolunu açan insanlar. Sadece sınav sorusu değil, hayat dersi de veriyorlar. Ama evet, bir ama var. Üniversitemizin tabii ki bazı eksiklikleri de var. Mesela üniversitenin bazı bölümleri oldukça iyi. Bazıları ise hala gelişme aşamasında. Bunun anlamı şu: eğer çok yeni bir bölüm seçiyorsan fiziki olanaklar ya da öğretim kadrosu biraz daha sınırlı olabilir. Kampüs geniş ama dağınık. Ana kampüs olan Farabi yerleşkesi neredeyse şehir merkezinin yanında. Ama hazırlık okuyanlar için İncir Armanı kampüsüne minibüsle gidebiliyoruz. Özellikle sabah saatlerindeki doluluk ve yoğunluk ciddi bir sorun. Yurt sayısı yeterli ama bazı dönemlerde talep çok olunca öğrenciler özel yurtlara ya da evlere yönelebiliyor. Ev kiraları ise Zonguldak gibi bir şehir için şaşırtıcı şekilde yüksek. Özellikle üniversite çevresinde. Son birkaç yılda fiyatlar ciddi anlamda arttı. Yani ekonomik olarak öğrenciyi zorlayabilen bir şehir. Kütüphanesi fena değil ama bazı kaynaklara ulaşmak için hala şehir dışından kitap isteme gibi çözümler kullanılabiliyor. Kampüs içinde sosyal faaliyetler için topluluklar var ama her şey öğrencinin elinde. Yani o kulüplerin aktif olması da pasif kalması da sana bağlı. Zonguldak'ta öğrenci olmak ne bir şehri avucunun içi gibi bilmek ne de her akşam bir şey yapacak yer aramak. Burada küçük ama samimi bir çevren olur. Favori kafeleri, otobüs durağındaki tanıdık simalar, kantin çalışanının bugün bir şeyin yok ya, sen sessizsin dediği o samimiyet. İlk başta ben buraya nasıl alışacağım dersin. Sonra bir bakmışsın başka yere gitmek fikri bile garip geliyor. Burada ilişkiler daha içten, küçük çevre büyük bağlar oluşturur. Ve en önemlisi, burada kendine zamanın var. Metropollerde zaman seni yutar. Burada sen zamanı yönlendirirsin. Kendini tanımak, üretmek, düşünmek için mükemmel bir alanın olur. Karadeniz burası. Hava sık sık kapalı, yağmur bol, rüzgar eksik olmaz. Kışları da kar da yağıyor. Güneş çok seven biriysen biraz zorlanabilirsin. Ama bu havada kitap okumak, yazmak, yürüyüş yapmak bambaşka bir keyif. Hani bazı filmlerde vardır ya, pencereden denizi izlerken düşünen karakter. Zonguldak o filmin ta kendisi oluyor. Toparlayacak olursam Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi sana şunu vaat etmiyor. Her şey hazır, sen sadece tadını çıkar. Ama şunu söylüyor. Gelin beraber büyüyelim. Sen çaba göster, biz de destek olalım. Burada bir hayat kurabilirsin. Eğer sen de içten ilişkiler, doğayla iç içe bir yaşam, sade ama anlamlı bir üniversite hayatı istiyorsan Zonguldak seni bekliyor olabilir. Eksileriyle, sürprizleriyle, küçük mücadeleleriyle ama büyük huzuruyla.
Tercih listene bakarken sadece isme değil, hikayeye de bak. Çünkü dört yıl kısa gibi görünür ama aslında hayatın yönünü belirler. Şimdiden yolun açık olsun. Zonguldak seni bekliyor olabilir. Belki de tam aradığın yer burasıdır. Kim bilir? Dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım bu sohbet sana bir şeyler düşündürmüştür. Gerçek bir karar için gerçek bilgiler gerekir. Eğer bu videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.